6 Ağustos ve 7 Ağustos için sepetimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. BİM bu hafta 6 Ağustos ve 7 Ağustos'ta mükemmel ürünler getiriyor arkadaşlar. Detaylı araştırma videolarını karta bırakacağım. Birkaç ürün aktarmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Orman meyveli kefir içimin, dikkat edin arkadaşlar, fiyatı gayet güzel. Bir de BİM'de salı günü makarna günü diyebiliriz arkadaşlar. Makarnanın Filiz markası, diğer markalar makarna sosları ve benzeri diğer ketçap ve mayonezler arkadaşlar hepsi 6 Ağustos'ta BİM'de olacak. 7 Ağustos'un ürünleri de arkadaşlar kargo ile ellerinize gelecek. Onları da detaylı bir şekilde inceleyin. Banvit'in piliç köftesi, piliç çıtır burgeri gelecek. Daha sonra Piril 5 kilogramlık bulaşık deterjanı var arkadaşlar. Güzel bir fiyat. Bulaşık deterjanları çok pahalandı arkadaşlar. Ona bakabilirsiniz. Güzel bir sepet oluşturun arkadaşlar. Detaylı bir şekilde inceleyin. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.